Herkese merhaba sevgili dostlar. New Optimum İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler'de çok güzel iki adet müstakil villa tanıtacağız sevgili dostlar. Villalarımızın her biri üç yüz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. üç artı bir ayrı mutfak, üç ayrı V C banyodan oluşan kapalı otoparklı, müstakil havuzlu, tamamen müstakil villalar sevgili dostlar. Villalarımızı girişten tanıtacağız sizlere. Dış tarafı çabucak bitireceğiz dostlar. Çünkü bugün gerçekten çok yüksek bir e, rüzgar var. Malum artık sonbahar e, aylarına girdik. Didim'de de bugün bir şiddetli rüzgar var. Biz dışarıyı çabucak toparlayıp size içeri geçeceğiz. Videomuzu kısa tutmaya çalışacağız elimizden geldiğince dostlar. Tanıtıma geçelim yavaş yavaş. Dostlar girişteyiz. Şunu belirterek geçmek istiyorum. Villalarımızın bütün işlemleri bitmiş dostlar. İskanları e, tamamen alınmış, evrakları almış, bina sertifikaları kapıya asılacak bu hafta. Hiçbir eksik kalmamış. Yani siz direkt gelip içine oturabilirsiniz. Hiçbir eksik yok dediğim gibi. Villalarımızın girişindeyiz dostlar. Girişimizde rampamız yapılmış. Şöyle kapalı otoparka geçiyor. Aynı şekilde sürgülü kapının içerisinde bir yaya girişimiz var. Siz ister araç otoparkını kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Size kalmış bir şey. Dostlar güzel bir otoparkımız var. Siz dilerseniz bunun üstünü kapatabilirsiniz. Sadece sizin mülkünüze ait bir durum olacak burası. İsterseniz üstünü kapatabilirsiniz, isterseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bence bu şekilde daha güzel olur. En azından açık olmuş olur. Güzel bir havuzumuz var dostlar. Gerçekten çok güzel bir havuzumuz var. Hemen bahçe duvarına sıfır güzel bir havuzumuz var. Dediğim gibi arsamız üç yüz metrekare olduğu için bahçe payımız gayet geniş. Havuzumuz gayet büyük dostlar. dört metre sekiz metre genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Havuz başına çıkan çok güzel bir P V C'miz var. Büyük bir P V C'miz var. Buradan veranda alanına rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. altmış altmış bir seramik tercih edilmiş dostlar. Şöyle hemen havuz başına bir tane kobra konulmuş. Dostlar biliyorsunuz artık sonbahar aylarına geldik, herhalde havuzu yavaş yavaş boşaltacaklar artık. Bir dahaki sezona e, hazırlayacaklar. Dostlar havuz başında yine çok güzel bir e, barbekümüz var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Harika bir işçilik yapılmış. Şurada küçük bir tezgah var. Böyle göreceksiniz. Ağaçları vesaire tamamen konulmuş. Yani yakmaya hazır. Siz burada hemen barbeküyü de yakabilirsiniz. Dediğim gibi bahçemiz çok geniş gerçekten. Dış cephemiz çok güzel görünüyor. Bana şöyle dış cepheyi köşeden göstersene. Güzel bir seramik çalışması yapılmış. Şimdi bu zaten bu evlerin tamamı deprem yönetmeliğine uygun dostlar. Yani deprem yönetmeliğine, ısı yalıtımına uygun, ses yalıtımına uygun. Bir de şöyle seramik yapıyorlar. Bir de ekstra e, montalama yapıyorlar. Aşağıda da taş yapmışlar. E, hani aşağıda ve yukarıda farklı farklı çalışmalar yapmışlar ama güzel olmuş. Artı olarak da ısı yalıtımı, ses yalıtımı, hani su yalıtımını ikiye katlamış diyebilirim sizlere. Dış cephede kamera tesisatının tamamı döşenmiş dostlar. Yani her köşeye kamera tesisatı döşenmiş. Ee, aynı şekilde dış cepheye güzel görüntü yapsın diye bir de aplik koymuşlar dostlar. Çok güzel bir görüntü vermiş bence dış cepheye. İki adet villamız var demiştik. Ve villamız burada dostlar. Diğer villamız da burada. Bunlar birbirinden tamamen bağımsız. Ayrı ayrı parseller. Onu da belirterek geçmek istiyorum. Ayrı ayrı parseller tamamen birbirinden bağımsız.
Fiyatlarına gelince dostlar altı milyon iki yüz elli ve altı buçuk olmak üzere iki adet villamız var. Hani biz size bir tanesini tanıtacağız. İkisi de iki bir firmaya ait, tamamen işçilik olarak tamamen aynı, iç dizayn, tasarım tamamen aynı, hiçbir farkları yok dostlar. Dediğim gibi altı milyon iki yüz elli, altı buçuk milyon iki tane villamız var. Şurada da güzel bir karpuz tutmuş gerçekten dostlar. Siz burayı bahçeyi şenlendirebilirsiniz bence. Bahçeye ekebilirsiniz. Yani buraya gelen karpuzu ekmiş, karpuzlar tutmuş bile. Didim toprağı biliyorsunuz. Gerçekten altın kıvamında çok güzel bir toprağı var. Evet dostlar, yine aynı şekilde köşeyi göstermek istiyorum. Dediğim gibi kamera tesisatının tamamı döşenmiş. Güzel bir görüntü vermiş köşeye. Böyle e, sabit camlar koymuşlar köşelere vesaire. Dediğim gibi rüzgarımız çok yüksek. Hemen size içeri geçmek istiyorum. Dostlar şunu da belirterek geçmek istiyorum. Gerçekten çelik kapıyı güvenliği ikiye katlamışlar. Burada bir C N C kesim kapı koymuşlar. Ekstra bir güvenlik sağlamışlar buraya. Tabii dış cephemizde zaten tamamen e, bütün pencerelerimizde akıllı sistem panjur mevcut. Ben seni şöyle alayım, yavaş yavaş içeri geçelim. İçeri hemen girişimizde güzel bir çelik kapımız var. Dostlar şunu da belirteyim, bari bunu da göstersene sana zahmet. Evimiz full akıllı sistem. Şöyle eve giriş çıkışlarda siz evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Hani bu şöyle bir avantaj ki şehir, e, ülke dışındaki insanlar için çok büyük bir avantaj. E, aynı şekilde hem akıllı sistemle beraber e, iklimlendirme sistemi de mevcut. Yani petekleri siz taktıktan sonra buradan evinizin ısısını kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten büyük bir avantaj. Hani şu panelin olması sizin büyük bir avantajınız. Telefonunuzdan evinizi kontrol edebiliyorsunuz dostlar. Yani evinizin tüm aksamlarını P V C'ler, mutfak ve diğer aksamlarla beraber tamamını kontrol edebiliyorsunuz. Şehir içinde ve şehir dışında, ülke içinde ve ülke dışında dostlar. Girişteyiz. Girişimizde güzel bir yolumuz var. Hemen sağımızda bir e, P V C'miz var. Biz size salondan başlayacağız dostlar. Dediğim gibi ayrı mutfak, çok güzel bir salonumuz var burada. Şuradan bir P V C ile havuz başına çıkıyorsunuz dostlar. Geniş bir P V C, aydınlık bir salon gerçekten. Dört tarafında sabit camlar konulmuş. Üstten açılan camlar. Bir de büyük P V C'miz var. Zeminimize doksana doksan bir seramik çalışması yapılmış. Baklava deseni dediğimiz. Tavanda da güzel bir ters tavan çalışması yapılmış. Ortaya güzel bir e, havuz led çalışması. Avizemize çok şık görünüyor gerçekten. Dediğim gibi dostlar evin hiçbir eksiği yok. İskanı dahil her şey alınmış. İnternet altyapısı çekilmiş, televizyon altyapısı çekilmiş, uydu sistemi kurulmuş. Akıllı bir ev sevgili dostlar. Yani siz bu evi telefonunuzda kontrol edebiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi güzel bir salonumuz var. Gerçekten çok güzel, kırk metre genişliğinde güzel bir salonumuz var. Diyorum, ee, çok uzatmadan size mutfağı tanıtmak istiyorum. Burada güzel bir mutfağımız var, ayrı mutfağımız var. Aynı şekilde buradan bahçeye çıkabiliyorsunuz. Buradan havuz başına, mutfaktan da yani şöyle masanızı kurdunuz, eşyanızı, yemeğinizi, suyunuzu buradan götürebilirsiniz salona girmeden. Aynı şekilde zeminin tamamında dediğim gibi mutfak, salon dahil doksana doksan bir e, seramik çalışması yapılmış. Güzel de bir mutfak yapılmış gerçekten. Şöyle göstermek istiyorum. Lake bir çalışma tercih edilmiş. Zeminin üstünde güzel bir mermer yapılmış. Aynı şekilde duvarlara da o uygulanmış. Çok güzel bir evyemiz var.
Buzdolabı yerimiz burada. Ankastre setimiz hemen karşımızda zaten şöyle davlumbazı falan hazırlamışlar sizlere. Ee, aynı şekilde evin içerisinde dediğim gibi akıllı sistem olduğu için e, yangın alarmı da mevcut sevgili dostlar. E, aynı şekilde siz buraya güzel de bir e, hırsız alarmı kurarsanız çok daha gü- güvenlikli bir ev olabilir. Aynı şekilde burada mikrodalga ve fırın yerimiz de mevcut dostlar. Dediğim gibi üç artı bir, üç ayrı V C M'den oluşan bir ev. Burada da güzel bir V C'miz var hemen merdiven altında. Onu da tanıtıp sizlere yukarı geçmek istiyorum. Gayet güzel bir V C'miz var. Basamaklarda siyah bir mermer tercih edilmiş. Korukluk da aynı şekilde antresit. Yavaş yavaş yukarı geçelim. Videoyu çok uzatmamaya çalışalım. Dostlar tavanımız çok güzel görünüyor. Merdiven başının tavanında bir gergi tavan çalışması yapılmış. Şuradan da çatıya çıkabiliyorsunuz. Ee, size ebeveyn odalı, ebeveyn banyolu odamızdan başlamak istiyorum. Dostlar üç odamız var. Üçü de çok büyük gerçekten. Yine aynı şekilde aşağıda olduğu gibi burada da seramik tercih edilmiş. Tavanda güzel bir ters tavan çalışması yapılmış. Duvarlarımız çok güzel görünüyor gerçekten. Boyamız güzel bir boya tercih edilmiş. Şurada televizyon ünitemiz var dostlar. Yatak başımız tam şuraya geliyor. İki P V C'nin ortasına geliyor şöyle. Burada da klima tesisatı da döşenmiş. Evin tamamına ısı pompası tesisatı döşenmiş. <clears throat> Gerçekten büyük bir odamız var. Bir de ebeveyn banyosu var. Ebeveyni tanıtıp ondan sonra içeri geçelim dostlar. Yani güzel bir ebeveyn banyosu. Onu da tanıtalım size zahmet. Dostlar zeminde e, siyah bir seramik tercih edilmiş. Aynı şekilde duvara taşınmış. Beyaz da bir altmışa yüz yirmi seramik tercih edilmiş. Güzel bir Hilton lavabo. Aynı şekilde siyah bir duşakabin. Fiskelerimiz falan gayet güzel görünüyor. Tavanda da aynı şekilde e, güzel bir çalışma yapılmış. Hemen ikinci odamıza geçmek istiyorum. Dediğim gibi üç tane odamız var. Üçü de çok büyük. İki tane balkonumuz var. Şöyle iki tane balkonumuz var dostlar. Tavanda yine aynı şekilde güzel bir çalışma yapılmış. E, kristal tonlarında spotlar tercih edilmiş. Dediğim gibi evin tamamına ısı pompası tesisatı döşenmiş. Bütün P V C'lerimizde dostlar gizli panjurumuz mevcut. Siz hem buradan kontrol edebiliyorsunuz hem de eve girişte e, akıllı sistemden kontrol edebiliyorsunuz. Yani ayrı ayrı da kontrol edebilirsiniz. Size kalmış bir durum artık. Dediğim gibi Didim Efeler'deyiz. Efe'lerin en güzel yerdeyiz. Biz size burada birçok villa tanıttık. Hani villalar burada gerçekten e, altı buçuk, yedi, yedi buçuk, sekiz milyon kadar satılan villalar var şu an. Bunların fiyatları dediğim gibi <clears throat> altı milyon iki yüz elli ve altı buçuk milyon iki adet villamız var.
Dostlar üçüncü odamızdayız. Aynı şekilde diğer balkona çıkıyor. İki tarafı, dört tarafı tamamen müstakil, dört tarafı açık bir villa dostlar. Burada da büyük bir odamız var. Yatak başımız hemen şurada. Evin tamamına dediğim gibi şöyle göreceksiniz. Bu ne diyeceksiniz? Bunun altında e, klima tesisatı döşenmiş dostlar. Siz buradan klimanızı takabilirsiniz buraya. İsterseniz tabi ısı pompası da tercih edebilirsiniz. Televizyon ünitemiz burada. Yine güzel iki tane P V C konulmuş duvara. E, ters bir tavan çalışması yapılmış. İçerisine ledler konmuş. Gerçekten bu gece görüntüsü de çok güzel olur eminim. Bana buradan balkonu da göster. E, son kalan W C banyoyu da gösterip videomuzu sonlandıralım. Burada da güzel bir balkonumuz aynı şekilde iki odaya da çıkıyor. Yani iki odadan bir balkona giriş var. Dediğim gibi dostlar Aydın Didim Efeler'deyiz. Çok güzel iki adet villa tanıtıyor sizlere. Ee, son kalan W C banyomuzu da tanıtıp videomuzu sonlandıralım. Bu ortak bir W C banyo sevgili dostlar. Üst katta dedim birinci katta hem e, ebeveyn hem de ortak W C banyo alanı var. Şöyle üçgen güzel bir e, duşakabin yapılmış. Hilton lavabosu gayet şık görünüyor. altmışa yüz yirmi beyaz bir seramik tercih edilmiş. Aşağıda olduğu gibi burada da yine siyah seramik kullanmışlar. Güzel görüntü vermiş mi? Gayet şık olmuş bence. Evet sevgili dostlar, New Optimum İnşaat olarak bugün de videomuzun sonuna geldik. Sizlere Aydın Didim Efeler'de iki adet villa tanıttık. Dostlar siz bu ve bunun gibi birçok içerik görmek istiyorsanız, daire, arsa, e, villa vesaire birçok içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. E, bu tür içerikler hakkında detaylı bilgi ve Didim'de yatırım yapmak için detaylı bilgi almak istiyorsanız güzel bir gayrimenkul hizmeti için alt bölmede bulunan numaralardan da bizimle e, irtibata geçebilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. E, iyi seyirler sevgili dostlar. İyi sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.